Biz sinemanın ve çizgi romanın büyüsüne kapılanlarız ve hayallerimizin peşinden giderek 2000 yılında Kadıköy Moda'daki Dreamers figür mağazamızı açtık. Biz bu mağazamızda Harry Potter, Star Wars, Marvel, Disney, Tenten gibi muhteşem filmlerin, çizgi romanların, oyunların, televizyon dizilerinin aksiyon figürlerini, heykellerini, dioramalarını, roleplay ürünlerini, hediyelik eşyalarını sergiliyoruz diyebilirim. Bu 17 yıllık süreçte de Türkiye'nin en büyük aksiyon figür mağazası olmanın da gururunu yaşıyoruz. Çocuklardan, gençlerden Türkiye'nin sayılı koleksiyonerlerine uzanan çok büyük bir müşteri grubumuz var açıkçası. Ürün çeşidimiz de çok fazla. Tüm bunları Kadıköy'deki bir tek bir mekanda, mağazada sergilemek çok kolay değil. Hem bütün ürün çeşitliliğini ortaya sermek hem de Türkiye'deki tüm figür camiasına ulaşabilmek için online satış yapmaya karar verdik. Ve biz bu arayış sürecinde de Ideasoft'la buluştuk. Gerçekten birlikte büyüdük. İkimiz de sektörde başarının adı olduk. Bir mağazanın operasyonel giderleri çok yüksek. Ideasoft'un sunduğu e-ticaret imkanı sayesinde de gerçekten operasyonel maliyetlerimizi çok aza indirdik ve çok daha fazla kitleye ulaşmış olduk. Şu an Türkiye'nin dört bir yanından figür tutkunlarına, bizim gibi hayalperestlere ulaşabiliyoruz. Mağazaya girdiğinizde görebildiğiniz ürün sayısı gerçekten çok fazla olmayabiliyor. Yani bir anda dikkatiniz dağılıyor. Belki aradığınız ürünü çok kolayca bulamayabiliyorsunuz. Ama internet sitesindeki filtreler sayesinde, kategoriler sayesinde aradığınız bir ürünü daha rahat bulmanız daha mümkün. Aynı zamanda tabii ürün açıklamalarına, ürün görsellerine, videolara yer verebiliyoruz. Ideasoft'la çalışmaya başladığımızdan beri satışlarımızda elbette büyük bir artış oldu. Mağazamızda müşterilerimize en iyi deneyimi yaşatmaya çalışıyoruz. Bunun kat kat fazlasını da internet sitemizde yaptığımızı söyleyebilirim. Kolay iade süreçleri, hızlı kargolama, taksit seçenekleri sayesinde onlara da aynı mağazadaki deneyimi yaşatma şansımız oluyor. Müşteri sadakati bizim için en önemli şeylerden biri. Şu an bizim ilk açıldığımızda 10 yaşında olan bir genç şu an 27 yaşında bir yetişkin ve bizim onlarla kurduğumuz bağ hala devam ediyor. Bu sadakatte en önemli şey bence onlara sunduğumuz samimi deneyim. Bir taraftan da e-ticaret sitemizde taksit imkanı, kampanyalar, kolay iade süreçleri gibi seçeneklerle de onları memnun etmeye çalışıyoruz. E-ticaret dünyasına adım atmak özellikle geleneksel iş modellerine alışkın kişiler için biraz korkutucu olabilir. Haklısınız ama korkmayın. Yanınızda ideasoft gibi sağlam bir partner olduğu zaman gerçekten pek çok noktada çok hızlıca, kolaylıkla çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Örneğin mesela teknik destek benim için çok kıymetli. Birçok konuyu anlamayabiliyorum, nasıl yapacağımı bilemeyebiliyorum. Ama hemen telefon ucunda bir genç bana yardımcı olmak için orada bekliyor. Ben böyle hissediyorum. Aradığım zaman çok kolaylıkla ulaşabiliyorum. Çözüme ulaştıramadığımız herhangi bir sorun şimdiye kadar olmadı. Hepsi yardımcı oldular ve çok hızlı bir şekilde ben de kendi işlerime dönebildim ve halledebildim. Eğer ideasoft gibi güvenilir bir iş ortağı yanınızda varsa bütün bu süreçler kolayca aşılacaktır.